Evet, bu bölümde ETS2 1.50'ye fixlenmiş Doğan SLX'i inceleyeceğiz. Önce modun kurulumunu anlatacağım. Her zaman olduğu gibi. Daha sonra servise gideceğiz. Bir şeyler ekleyebiliyor muyuz ona bakacağız. Ve daha sonrasında ise şöyle biraz test sürüşü yapıp modun keyfini sürüp yayınımıza son vereceğiz. Şimdi arkadaşlar ben önce modun emekçileri hakkında bir not almıştım. Onun bilgisini vereyim size. İşte Tofaş Doğan SLX 93 model 1.50 fixlenmiş. Karargah modeli ve dokular demiş. Aktif çam animasyonu ve daha fazla animasyon. 3 farklı tekerlek. Gerçek ışık maskeleri, gerçek motor ayarları, 2 farklı plaka eklentisi, 3 farklı renkli logo, 2 farklı motor sesi, ortam aydınlatması 0 tuşuyla ya da O tuşuyla mı acaba çalışır demiş. Modun emekçileri Berkay Pekesen ve Mehmet Ali Bayat, yapanın eline koluna sağlık. Modun linkini yayından sonra hem blogumda hem de Discord'dan ulaşabilirsiniz. Şimdi abi bu bilgiyi verdikten sonra şunu kaydedeyim, bana lazım olacak. Öncelikle ne yapmanız gerekiyor? Vereceğim linkten modu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra aleykümselam Okan, hoş geldin. Tabi siz modu indirdiğiniz zaman indirilenler klasöründe gözükür. Ben tabi öncesinde masa üstüne almıştım. Bu modu kopyalıyorsunuz, belgeleri tıklıyorsunuz. Euro Truck Simulator 2 dizinini açıp öncesinde bir mod oluşturmadıysanız, bu işlemi ilk defa yapacaksanız mouse'un sağ tuşuyla yeni deyip klasör deyip MOD bir tane mod klasörü oluşturmanız lazım. Klasörü oluşturduktan sonra moda tıklıyorsunuz. Mod klasörüne tıklıyorsunuz ve bu modu buraya yapıştırıyorsunuz. Öncesinde tabii ben bu işlemi yaptığım için tekrar etmeyeceğim. Klasörü atmak bu şekilde. Aleykümselam, hoş geldiniz. Modu klasöre attıktan sonra oyunun giriş ekranına gelelim. Oyun içerisinde de yapacağımız şeyler var. Şimdi abi oyununuzu açtıktan sonra burada bakın mod yöneticisi var. Mod yöneticisine tıklıyorsunuz. Pencere çıkacak karşınıza. Modu mouse'un sol tuşuyla tık tık sağ tarafa atıyorsunuz. Buranın yeşil yanması lazım. Zaten mod uyumsuz olsa burası kırmızı olur ve siz de modu kullanamazsınız. Modu sağ tarafa attıktan sonra değişiklikleri onayla deyip buradan çıkıyorsunuz abi. Çık abi. Çıktık. Şimdi oyunun içine bir giriş yapalım. Evet, oyunumuza girdik abi. Hemen çekici galerisini bulmamız lazım. Çekici galerilerine tıklıyorsunuz. Burada bakın mod bayine erişim var. Buna tıklıyorsunuz. Aracınızı seçip oyun parasıyla satın almanız gerekiyor. Satın al deyip müsait bir aracınıza aracınızı gönderiyorsunuz.
Örneğin şurası müsaitmiş. Bunu seçip tamam dedikten sonra aracınızı garajınıza gönderebilirsiniz. Daha sonrasında ise çekici yöneticisine gelmeniz lazım. Tıklayın abi çekici yöneticisine. Genelde satın aldığınız mod en altta olur. Modunuzu buradan seçiyorsunuz, en alttan sür diyorsunuz. Tabii benimki zaten aktif olduğu için şu anda sür bende aktif gözükmüyor. Sür dedikten sonra artık modunuzu oyunda kullanabilirsiniz. Şimdi abi modumuzu aktif ettik. Bir sür diyelim bakalım. Modu indirdiğiniz zaman bu şekilde gözüküyor sizde. Ben şu yağmuru bir kapatayım ya. Zaman atlattırayım veyahut da zaman atlattırınca zaten otomatik yağmur da kesilecek. Oo, meşhur YouTube'daki Hamza. Deli Hamza. <laughs> Arkadaşlar mod bu şekilde geliyor karşınıza. Gördüğünüz gibi plakası bile yok. Servise gitmemiz lazım. Bir çalıştıralım bakalım. Oo, canavar. Tabi orijinal motor sesi değil muhtemelen. Işıklarımız yanıyor. İçeri bir geçelim. Silecekler. Silecekler çalışmaya. Niye? Cam açılıyor mu? Açılıyor, güzel. Koltuklar yine yatık. Yani bir gelişme yok modda. İşte 1.50'ye fix demişler. Şöyle bir servise gidelim. Yakınlarda servis var mı? Dikiz aynası. Bayağı gidiyor be. Servis var mı servis? Ulan kırmızı yanacak çabuk. Yola yapışıyor ama güzel. Gayet keyifli. Biliyorum. Şöyle çıplak bir vaziyette önce bir kullanayım dedim de. Servise gitmeden önce.
Biz vakit kaybetmeden hemen bir F7 çekelim, servise gidelim abi. Bu yayının yetiştirebilirsem bugün YouTube'a yükleyeceğim montajlı videosunu. Kral 1.50'de FPS ne kadar düştü? Bilmem, çok bir şey hissetmedim ama henüz tam oyun oturmadı çocuklar. Yani bazı noksanlıkları var. O yüzden biraz sabretmek gerekiyor. Abi hemen girelim servise, bakalım neler ekleyebiliriz. Bir görelim. Şimdi şasiyi geç. 3 çeşit motor seçeneği var. Üçü de 83 beygir. Öyle mi? Hangisi daha iyi acaba? Neyse olduğu gibi kalsın bari ya. 125 NM, NM, NM. Devir aralığı 2000 4000, 2000 4000. Üçü de aynı gibi gözüküyor ya. Aleykümselam. Anu. Anus Fister. Ben en düşük ayarda oynuyorum. Ne kadar FPS düşer onu oyuna girince görürsün ya. Ne diyeyim yani. Ne kadar düşer ben nereden bileyim, senin sistemin farklı, benim sistemim farklı. Sen 50 FPS alırsın, ben 70 FPS alırım, öteki 30 alır. Şey diyemem. Şimdi abi şu şanzımana gelelim. 5 vites tamam. Burada yapabileceğimiz bir şey yok. Klasik bir boya atabiliyorsunuz. Şöyle kırmızı yapabiliriz. Aksesuara geldiğimizde bir şey ekleyebiliyoruz mu? Bunlar neymiş? Ha, logo mu ekliyor? Tamam, şu olabilir. Bu ne? Ha. Bence olmadı. Hoşuma gitmedi. Bence olmasa da olur. Şuraya isim yazabiliyorsun. Şurada ne varmış? Pek bir şey ekleyemiyorsunuz tabi araca. Şu ne? Lastikleri değiştirebiliyorsun bak. Bence bu daha güzel. Şunlar daha güzel değil mi? Abi Bugatti Veyron var mı? Bugatti ne la dayı? Ne içtin sen la? X. Bilmiyorum, düşme olabilir yani. Olabilir, bakacağız. Ama ben öyle aman aman bir şey hissetmedim FPS anlamında. ATS'de sanki biraz düşme söz konusu. ATS'de biraz hissettim. İçeri geçelim. Bu orijinal Tofaş'ın direksiyonu. Koltuklar yatık. Şuraya bir şey koyabiliyoruz mu? Ne bu? Yani direksiyonu değiştiremiyoruz. Klasik bir direksiyonu var. Dikiz aynası. Şuraya bir süs ekleniyor. Siparişi onayla diyelim abi. Yani işte bir boya atabildik. Dörtler yeni mi la? Canavar. Bak kornası orijinal. Tabi motor sesi orijinal değil.
Şimdi biz neredeyiz abi? Aa, yine mi yaşlıyız lan? Lan ne var bu yaşta arkadaş ya? Şu aracı bir ışınlayalım ya. Başka bölgeye gidelim ya. Şöyle ne bileyim Dijon'a falan gidelim ya. Ve bu modun da linkine Discord'umdan veya blogum üzerinden ulaşabilirsiniz. Yayından sonra. Şöyle gidelim. Le Mans'a mı gidelim? Hadi şöyle Le Mans'a doğru gidelim. Şöyle biraz gezelim.
İyi seferler.
Aleykümselam Uğur abi, teşekkürler. Hamza aleykümselam. Kaç tane Hamza var ya? Öteki diyor ben Hamza'yım. Orijinal Hamza benim. Sen de Hamza'sın. Kaç tane Hamza var? Hamzalar çoğaldı bizim yayında. Hadi gidelim. Şu navigasyonu açacağım mecbur. Bir tane var. Bak hele. Ulan bu nasıl sesi çıkıyor bundan? Şuna bak. Vallahi bilemem. Öteki orijinal Hamza benim dedi geçen. Az önce. Ana garajın orası olduğu için her araç değişimde yaş yerinde olursun. Evet. Ula.
Sağa dönün.
Görüyor musun şu güzelliği? Şu güzelliği görüyor musun? Tofaş olsun çamurdan olsun. Boş versen. Bir de motoru orijinal olsaydı.
Sola dönün.
Ay. Ula kaza yapacağız. Ama yola yapışıyor güzel. Yani gayet keyifli kullanması. Mutlaka arşivinizde bulunsun. Bizim koylarda gitmez bu araba ya. Toros olsa gider de.
Sağa dönmeye hazırlanın.
İşte 80'li 90'lı yılların Türkiye şartlarının arabasıydı. Aslında hani isimleri Türk olsa da aslında İtalyan patentiyle üretildi, lisansıyla üretildi.
Sağa dönün.
Yani aslında bir Türk arabası değil. Ama bizim millet sevdi.
Sadece ismi Türk. Yani bir TOG gibi değil. Yani TOG tamamen Türk. İçi dışı patenti her şeyi lisansı Türk. Ama bu öyle değil. Bu İtalyan lisansıyla üretildi. 80'li 90'lı yıllarda işte o zaman şartlarında millet kullanıyordu yani. Biraz da mecburiyetten çok fazla araba çeşitliliği yoktu o dönemlerde. Mecbur satıldı yani. Ama yine de Tofaş Tofaş'tır. Tofaş olsun, çamurdan olsun. Ulan şunu bir geçeyim la. Şu bize şekil yapıyor, dur. Şunu bir geçeyim dur. Bize şekil yapmak neymiş şuna bir göstereyim dur. Sen kime şekil yapıyorsun bakayım? Vay lan vay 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 vay. Vay anam babam vay. Oyun ismi ETS 2. Oo 160'ı bulduk, 160'ı. 170. Ay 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 ay. <laughs> Ay. 180'e dayanıyorduk, bilmiyorum 180'e çıktık mı ama ya 180'den sonra kontrolü kaybediyorsun yani. ETS 2 ya, Euro Truck Simulator 2. Nimet. Ula plaka takmamışız, ceza yiyeceğiz la.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Tüh. Plaka takmayı unutmuşuz bak.
Sağ çıkışı kullanın.
Bir de yağmur falan yağdıralım. Ay. Bir konsolu açınca kontrolü kaybettik. Ula dayı gelmiyorsun be. Ula dayı. Hah. Bak silecekler çalışmıyor. Maalesef. Üzgünüm. Çalışmaya.
İkinci el dayı. Ula bu bize şekil mi yapıyor la? Bu bize şekil mi yapıyor? Oo, adam uçak gibi bastı gitti ya. Helal olsun, hızlı şoförmüş. Bir de geceye alalım bakalım. Işıklandırma nasıl? Şu yağmuru iptal edelim ya. Nasıl olsa silecekler çalışmıyor. Adam bizi paket etti, helal olsun. İç aydınlatma çok tatlı bak. Yalnız araba gidiyor. Değil mi? Ne güzel, mavi mavi. İyi, aydınlatmalar biraz fena değil ya. Benim uzunlar otomatik yanıyor. Hadi biraz da gece gidelim. Abi klavye ne? Klavye Rampage. İçeriden yalnız sinyalin yandığını göremiyorum. Uzunlar hala yanmadı. Yanması lazım. Bilmiyorum, uzunları yakamıyorum. Yani normalde uzunlar bende otomatik yanıyor ama ha şimdi yandı galiba. Öyle mi? Şimdi uzunlar yandı.
Tamam abi. Biz tekrar gündüze alalım. Abi ben geldim. Hoş geldin dayı. Sen geldiğinde biz gelme mi dedik? Ama aracın kontrolü çok rahat. Yani elinizden kayıp gitmiyor. 160, 170, 180. Vay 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 vay. Bariyere çarptık. Yani <laughs>
Sorun değil. Yeni rota aranıyor.
ya 180'den sonra kontrolü kaybediyorsun çocuklar. Onu söyleyeyim. Tabii ben mouse'la oynuyorum. Direksiyon falan olsa çok daha iyi olabilir. İyi kullanabilirsiniz ama modumuz bu şekilde. Ha, Türk bayrağıymış bak. Servisteyken fark edememiştim. Diğer tarafı farklı galiba o şeyin, süsün. Ya. Wow, wow. Şu otobüste geçelim.
Frene fazla yükleyince kaydı. Aslında bu mod geliştirme işine çok meraklıyım ya. Yani bir tane mod geliştirmek istiyorum. Olur mu Uğur abi? Aleykümselam. Tabii kolay bir iş değil. Ya mod geliştirmek, işte en ince ayrıntılar, şunlar bunlar kolay bir iş değil. Farkındayım ama bir tane mod geliştirmek isterdim. Bir deneyeceğim bakalım nasıl olacak. Bakalım Okan. Biz de tek kişilik yaparız Okan. Tek kişilik kapı koyarız. Tek lastik koyarız. Kolay bir iş değil ya. Lan dayı sen bize şekil mi yapıyorsun lan? Biz Sinopluyuz oğlum. Kime dayılık yapıyorsun sen? Aa, 180'e geçtik. 190. Vallahi 190'ı bulduk ha. Evet. Şu sağa çekelim. Geç dayı geç ha geç. Şu sağa çekelim abi.
Tekrar hesaplanıyor.
Ama memnun kalırsınız. Gayet hoş. Ha işte sileceğe çalışmıyor. Biraz daha mod dolu olabilir. Boş bir mod. Çok fazla bir şey ekleyemiyorsunuz. Ama kullanması son derece keyifli. Onu söyleyeyim. Biraz geliştirilmesi gerekiyor işte. O da artık yapımcılara kalmış. Şu meslektaşımın yanına çekeyim. Kamyoncuyla dövmesin beni buraya çektim diye. Tamam arkadaşlar. Nereden indirdin abi? Yayından sonra hem blogumdan hem de Discord'dan modun linkine ulaşabilirsiniz gençler. Hadi teşekkür ederim. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Bay bay.